Evet, ilk özel eşyamız samandan galiba. Manyak herif niye saman kırıyor?
İlk özel eşya samandan samandan. Bunlardan bir ekmek yapılıyor var ya, çıtır çıtır çekil.
Baby dur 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 ben de saman kırıyorum. Seni Aa, oh, oh!
İnşa inşallah.
Oha! Hani beynin saman, beynin saman diye dalga geçerken beynin <laughs> kafanın olmadığını öğrendik.
Kanka bak o var. Bekle.
Neyse gel.
E, sağ ol başkan ya. Çok düşüncelisin.
Özel eşyalarımız burada sanırım.
Kanka bunlar gene craftları var. Ben bunların ne işe yaradığını biliyorum. Ama sana söylemem. İstediğini craftla ama bak şimdi bir dakika.
Ha, ekmek yapmış.
Hangisini craftladığını bana bir söyle.
Demir.
Ee, kanka onu birazcık uzakta deneyelim.
Tamam.
Sandıklara sıkıntı çıkartabilir. Uç.
Tamam. Lightning Sword. Hogos pokos.
Vur bakayım. Ona değil, bana bana. Vur. Heh.
Ana.
Tamam. Bak bu çok basit.
Yıldırımlandın mı?
Bu her data pack'te var neredeyse.
Ha. Evet evet. Evet e, ben ben bir hata mı yaptım kılıcı sana vererek?
Ha tamam aldım. Hadi bakayım. Tehlikeli birine geçti ama neyse hadi.
Evet evet. Hadi gel lan, yiyorsa beni patla. Bak baby yumrukla öldüreceğim. Seyredin. Hop hop. Evet evet evet. Baby e, vurmayabilirsin. Vurmaya.
Dınk. Hadi bakayım.
Sen dolaylı yoldan beni sandığa gönderdin de bekle, ben seni nereye göndereceğim. Ne geldi?
Bir dakika şimdi ne yaptığını söyle.
Oha!
Oha. Kanka bak şimdi bu elindeki sadece küreklerde iş yapıyor.
Gel buraya. Vada! Bir saniye bir saniye, yıldırım kılıcını ver bana.
Al işte. Anlaştık. Sen de onu bana ver.
Bu ne işe yarıyor ki? Vurunca bir şey oluyor mu?
Kanka o çok bir işe yaramıyor işte. Hasar veren bir şey değil o. Heh, bu işe yarıyor.
Oo, gayet güzel.
Bunun kanka kısa yolu var. Bak şimdi taşları kıramıyorsun ya. Taşların yanına böyle torpak koyuyorsun. Torpağı kır kanka. Bak.
Aa, taş niye kırılmıyor lan?
Kır kanka. Taşlar kırılmıyor kanka.
Ha, bu topraklara babından.
Böyle böyle. Yok mu bir elmas bulmamız derken yokmuş, gel geri dön.
Ha.
Ama ama alo.
Ama arkadaşım kolay gelsin.
Şş.
Sana iyi oyunlar.
Işıkları kim söndürdü alo?
<laughs> Işıkları kim söndürdü? Ben şöyle. Tamam.
Bak ya.
Oğlum nasıl çıktın?
Ha çıktım. Tada. Kanka oradan topraktan yer vardı, oradan kaçtım.
Allah Allah. Neyse. Baby gel köylünün yanına.
Geldim.
Gel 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 gel.
Zınk.
Aynen öyle.
Aa, aa. Ne?
Şş, oğlum ona saldır. Yürü. Yürü, bana değil.
Kanka bunu öldürürsek güzel şey çıkar bak bundan.
Eee büyücü. Büyücü buna vur büyücü. Bana değil. Bak büyücüyü kızdırdın.
Hadi be, büyücüyü paslıyoruz.
At oğlum iksir. At oğlum iksir.
Kafama attı zehri ya.
Aha. <laughs> Ölmeyecek ki onu yumrukla öldüremezsin kanka. Bak iksir içecek.
Bu ölmez de ben ölürüm.
İksir içecek şimdi. Bak bak bak.
İyi de ben öleceğim.
İyileştirme iksiri içti. Aferin, saldır oğlum. Ana bana da attı. Anında hasar filan atıyor kanka, manyak. Nefret ediyorum büyücü.
Bayılt kanka şunu.
Oğlum ölmüyor, bakar mısın? Bakar mısın?
Ben şöyle bir pişeyim ha. Oh be.
<laughs> Tamam. Şimdi bu yeni yaptığımız yeni kazma şeyleri iyi mi kırıyor?
Güzel güzel. Rahatladık.
Bekle bakayım.
<laughs> Kanka neyle uğraşıyorsun?
Oh.
Bak diyorum ki sana kırdığın yerler üçe üçlük kırıyor diyorum. Adam evi kırıyor ya. Ya.
Allah Allah, çok güzel. Ne güzel işte eve ev, ev bir ferahlaşmadı mı?
Kafamı kıramazsın.
Bak daha güzel bir şey oldu.
Benim kafam, benim kafam beton gibi olduğu için kıramazsın kanka. Bak.
Nasıl nasıl kıramam? Ha, bir sandığı daha yok ettik.
Dene.
Bu sandıkta ne vardı?
Yok onlar boş.
Ha iyi.
Onları kullandık.
Tamam. Şimdi dur bakayım. Bunlarla kanka sadece toprak mı kırılıyor yani? Bu oğlum görüntüsü de çok güzel.
Ya kanka şimdi benim bildiğim kürekle kırılan her şeyi kırıyoruz.
Ha, bunun kazma versiyonu yok mu?
Kazma versiyonu henüz gelmemiş abi.
Bak baby, iddiaya giriyorum.
Ne yapacağım ben bunları?
İddiaya giriyorum, senden daha iyi elmas bulurum.
E zaten öyle bir kazma var ki elinde.
<laughs> Evet.
Gel seninle işbirliği yapalım o zaman.
Ama sende yok. İşte aramızdaki avantaj bu.
Bak gel. Gel işbirliği yapalım. Ben bunu koyayım, sen bunu kır.
Ne işbirliği?
Üç üçlük bak gel.
Ha.
Koy kanka, kır bunu. Lan onun değil ya.
<laughs> Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Onlar değil ya onları.
Tamam tamam. Baby de çalışsın.
Yürü yürü yürü.
Ben yapmıyorum. Koy baby. Nereye koyuyorsun?
Tamam gel. Rastgele götür, götür bizi abi.
Tamam.
Y on bire doğru koyuyorum hadi.
Tamam. Evet. Yani küreğin bile kısa yolunu kullanmamız gerçekten bir şey.
İnşallah lava düşmem. Siz sakın evde denemeyin böyle şeyleri. Bak.
Oha, buradan da yıldırım yiyorsun.
Kanka yıldırım yerden gelen bir şey zaten.
Nasıl?
Şimşek o. Buluttan çıkan şimşek. Salladım bu arada. Gel gel.
Oha baby. Ay inşallah inşallah yetkili bir abimiz izlemiyordur da bizi bu <laughs> değil mi, değil mi?
İyi sallamadım ama. İnşallah astrologlar falan izlemiyordur. <laughs>
Kaçıncı kattayız? Kır da kır. Bekle, ben hemen el elmasımı bulup geliyorum.
Oho. Elması kaybettin aslan.
Bekle. Yani o kadar yere baktım. Kesin en son baktığım yerden çıkacak. Öyle bir olayımız da var. Mükemmel bir olayımız.
Yürü kanka kaptır. Bir dakika, bedrock da kırarım ki ben bunu. Oğuz kırsana şunu. Bak bedrock da kırılıyor. Bir dakika, aklıma çok kötü şeyler geldi.
<laughs>
Hayır.
Bir de altına toprak koyarak gidiyorsun ya. <laughs> Biliyorsun tek toprak kırabiliyorum.
<laughs> Kanka şuraya gel, şuraya. Boş ver onları. Bak bu lava havuzunu yok ederiz seninle beraber. Kır.
Baby onu...
Bekle. Güven bana.
Baby, baby love...
Kır kanka şunu.
Baby love gitse de şey olacak.
O değil kanka. Tepedeki lavı kır bak, halledeceğiz.
Ha.
Şey lavı diyorum. Bak en tepede, en tepede. Kafayı kaldır. Heh.
Kanka çok var, çok var.
Sen rahat ol. Bir bin blok mesafemiz kaldı.
Baby sen beni yaktın. Bekle.
Az kaldı. Düşünsene elmas burada lava düşüyor.
Kanka elmas altımızda bu arada.
Nereden kokusunu mu aldın?
Evet. Allah Allah. Oğlum bir şov yapalım dedik, elmas çıkmıyor, anlamadım ki.
Allah Allah. Harbiden. Bin dakikadır buradayız ha.
Bari burada... Yok canım abart. Ama...
Tamam belki bin beş.
Bir saniye.
Dur yapma. Sakın. Ben sen beni öldüremezsin, ben kendim giderim.
Baby. <laughs> Baby dur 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 dur.
Hoşça kalın.
Şuraya bak, şuraya bak, kafanı çevir.
Tamam durdum. Oo! Bir dakika.
<laughs>
Dur. Bunu kırmam lazım. Sakın ya kanka.
Kanka bir elması bir, bir elmas gitti kanka, yapacak bir şey yok.
Elmas. Elmaslarım. Ay be.
<laughs> Şimdi bir saniye, ben bunu nasıl alacağım?
Ya of, al o elmas senin olsun ya.
Kanka olay elmas değildi. <laughs> Olay elması bulmaktı.
Neyse neyse, yapacak bir şey yok artık.
Sen bir hızlısından T P at.
Elmaslar aldı geliyor şimdi.
Sen hızlısından bir T P at.
Senin mi benim mi?
Hop bir elmas daha buldum. Aynen öyle kardeşim. Ben sen, sen kaç tane? yedi tane mi istemiştin? Bekle.
Abi T P baby baby ışınlandı. Eyvah eyvah.
Al kanka, neyle uğraşıyorsun ya?
Oğlum, taş taş niye koyuyorsun?
Başkanım ne yapıyorsun başkanım?
Taş niye koyuyorsun?
Hala aranıyor ya.
Elmaslar derinlerde çıkıyor, farkında mısın?
Evet evet de. Zaten kanka yani bir de bazı şeyleri kabul etmek lazım. Hani bulamıyorsan bulamayacaksın abi. Yeter. Derken şaka yaptım.
Derken. Ben dedim bak kanka, bak şu aralar elma bak ikinci kattan çıktı kanka, gördün mü?
Kır bakayım.
Şu aralar elmaslar on birden çıkmıyor kanka, derinden çıkıyor.
Kır kır.
O yüzden bulamıyoruz.
Oo, iki tane kılıç şeyim oldu. Kılıcım oldu diyorum, elmasım oldu.
Tamam, al kanka bunları da.
Oh be.
Tamam, şimdi yukarıya nasıl çıkacağız biliyor musun? Gözlerini kapat.
Öldürerek.
Hayır, gözlerini kapat ve bana inan.
Kıçınk. Tamam.
Evet, benim vuracak bir şeyim kalmadı.
Görev başarılı. Kanka şimdi şu var ya, kırık taşı koydum. Bu sıkıntılı. Hatta şöyle etrafını kapatayım.
Hmm, clear. Tamam.
Şu creeper şey creeper diyorum. Kırık taşı kapattım, sıkıntılı kanka. Diğerini açalım.
Tamam, sıra sıra bu. Ha tamam, burada. Bu ne bu ne kalkan mı yapacağız?
Aynen. Kanka o kalkan değil. Onu yapınca göreceksin birazdan.
Kanka olmadı bu. Ne oldu ben? Aha, elmas geldi.
Kankacığım şimdi bunun bir tekniği var. Bunu alıyorsun. Böyle düzeltiyorsun. Sonra hata yapmışız abi. Bir tane çubuk. Prodüksiyon eksikliği. Bir tane çubuk eksiğimiz var.
<laughs> Kötüydü ama.
Bir şey söyleyeceğim. Biz galiba kazıklanmışız.
Niye?
Vallahi bilmiyorum. Çalışıyordu, çalışmıyor. Aa, nedenini biliyorum.
Ender incisiyle dene.
Nedenini biliyorum. Ender incisiydi çünkü.
Neden?
Bu end gözü.
Evet, evet. Neredeymiş? Tamam.
Gidiyor.
Belki bir gün gideriz. Şu tarafa doğru.
<laughs>
Belki. Ya zannetmiyorum. Yeter, yani ejderha görmekten ciğerim soldu. Koy şunu geri.
Ha tamam. Kankacığım al, tut şunları.
Öyle yani Sülo dayı, vallahi ben de dedim çoluk çocuğu çıkartayım. Hava çok güzeldi de. Lan Sülo dayı bana da vururdun.
Kanka şunları al.
Tamam.
Gerisi sende. Süludayı bende.
<laughs> Tamam. Sülo dayı harca bunu. Sülo dayı e...
Süludayı'ya fake at. Allah, fake atamamışım.
Sülo dayı eksi, e, e, eski boks e, eski boksör.
Kanka bak.
Heh.
Eski bol. E, ha ondan işte.
Evet. Yani Sülo dayıyı kızdırırsan ne olur baby, biliyor musun? Sülo dayı gelir sana tokadı vurur.
Biliyorum. Bilmez olur muyum?
<laughs> Şimdi bu ne?
Oğuz kanka o elindeki sıkıntılı. Baktığın yere sattığında gidiyorsun kanka.
Nasıl ya?
Hani bunun geri dönüşü olmaz. Dikkatli ol, giderken bir kere daha düşün.
Oha! Gay giderken bir kere daha mı düşün? Baby ben yokum artık, haberin yok.
Evet. İşte ondan dedim.
Baby neredesin?
Neredesin?
Peki bunu diğer elime alsam çalışmıyor.
Neredesin?
Şşş. Ben her yerdeyim. Ön tarafa yemek at.
Allah Allah.
Almaya geleceğim. <laughs> Gizlilik zamanı.
Attım.
Yemek istiyorum. Attın mı?
Attım.
Elmas attın, gördüm.
Ne, neredesin?
<laughs> Yemek at, yemek.
Vallahi nerede olduğun gözükmüyor ha.
Yemek at. Yemek at, karnım aç.
Ya yemeğim yok. Taze bitti.
Görünmez miyim oğlum, yanındayım.
Yoksun, gözükmüyorsun.
Yemek at, yemek, çok konuşma.
Ya yemeğim yok.
Hadi hadi yemek at.
Ya yemeğim yok. Ölüyorum ben, ölüyorum.
Hadi hadi hadi.
Öyle doyuruyorum kendimi.
Hadi. Hadi.
Ya sen neredesin? Dur bekle. Aa, oha. <laughs> Gelişe bak. Sana bir şey diyeyim mi? Nokta gibi geldim ve geri gittim.
<laughs> Çok zevkli. Ama yemeğim yok baby.
<chuckles> Gel gel.
Hop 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 hop. Ya ne?
İyi sen yapmıyorsan ben yaparım.
Ne ne? Heh, dur ver ben yapacağım.
Tamam al kanka bunları.
Ana T N T'li.
Bak bu. Bak dosta korku düşmana güven veriyor bu. Haberin olsun.
Baby, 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 baby. Şimdi bununla bir yere kızdığımda ya da bir yere vurduğumda ya da bir yere kılıcımla dokunduğumda her yer patlayacak mı? Çabuk söyle.
Ee, evet.
Elmaslarım, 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 elmas bulmalıyım çabuk, elmas bulmalıyım.
Kanka onunla uğraşma ya. Gel gel.
Dur dur elmas bulmalıyım, elmas, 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 elmaslarım, elmaslarım. Elmaslarım, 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 elmaslarım. Kaçıncı kattayız? Daha çok var.
Neredesin?
Aşağı iniyorum. Elmas bulacağım. Elmas, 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 elmas.
Öldüm.
Gençler ben bu teleportörü çok sevdim.
<chuckles> Çok eğlenceli bir şey.
Bunun bir kıyafetini yapmıştık baby'yle. Kıyafetini mi yapmıştık? Yani zırhını yapmıştık.
Aynen Enderman'i soymuştuk.
Ama ama kötüydü. Bak bu güzel. Niye güzel?
Evet.
Çünkü öldürmüyor diyecektim ve öldüm.
Nereye gittiğimiz belli oluyor kanka bunda.
Evet evet evet. Yani kullanımı daha rahat. Neyse gençler şaka bir yana videomuz bu kadardı.
Aynen.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bebeğin kafasına da her beğeni, her beğeni bir yıldırım, her beğeni bir yıldırım.
Bak gene geliyor bak. <chuckles> Ya. <chuckles>
<laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay efendim.
Hoşçakalın.